Şimdi Bitcoin'i tam detaylı bir teşhis koyacağız buna. yedi yirmi sekiz sınırdı Tether dominansında. yedi yirmi sekiz geldi. yedi yirmi sekiz gelirse Bitcoin'in çok rahat yirmi iki bin hatta yirmi bir bin dolar deneyeceğini söyledim ben. yirmi bir bini denemedi bile. yirmi iki bin beş yüz otuz üçten kırıldı. yirmi iki bin yüzde kaldı. yirmi bir bin üç yüzü denemedi. Normalde benim hep söylediğim bir şey vardı. Tether yedi yirmi sekizi denerse, ki alarm çalıştı gördüğünüz gibi canlı yayında. yedi yirmi sekizi denerse çok rahat Bitcoin yirmi bir bin üç yüz desteğini dener demiştim. Denemedi. Yine tuttular Bitcoin'i. Zaten canlı yayında kendimiz tanık olduk. on dokuz milyar dolarlardan düştükçe yirmi iki iki yüz doksan sekize kadar topladılar. Market cap'imiz düşmüş olabilir ama yirmi dört saatlik hacimde alımla karşılaştı Bitcoin. Şimdi burada mevzu ne? Bitcoin dominansının düşmesi. Bitcoin dominansı düştüğü için altcoin'ler çok büyük ezilemedi. Ama biz sepetimizi yaptık. Sepet hazır. Bitcoin'den ilk gelecek olan dört saatlik dönüş sinyalinden sonra yaklaşık olarak dokuz tane proje belirledik. Bitcoin'in yukarı tepki almasıyla birlikte yüzde on, yüzde on beş kar alabileceğimizi düşündüğümüz tam dokuz proje belirledik. Bu dokuz proje, e, sizlerle paylaşılacak. Tabii kanal kurallarına göre hangi, e, grup hangi, e, adette altcoin trade alıyorsa ona göre paylaşılacak. Bana göre bunların içerisinde en kıymetlisi de az önce konuştuğumuz proje. Gayet güzel duruyordu haftalıkta. Şimdi Bitcoin'e baktığın zaman D X'e yüz beş yüz yediden red yedi. Bu dolar endeksine bağlı bir düşüş değil şu anki gerçekleşen düşüş. Yani A B D'deki verilere bağımlı bir düşüş değil. Bugün ekonomik takvimde, yani geçtiğimiz gün ekonomik takvimde açıklanan verinin kripto paralar ve riskli varlıklar için iyi bir şey olduğunu söyledim. Ee, ama YouTube yorumlarının altına şöyle yazmışsınız. İşte A B D işsizliğin artmasını istiyor. Neden iyi olsun? Şimdi bunun A B D'nin veyahut da S E C'in veyahut da Fed'in istemesiyle alakalı bir durumu yok arkadaşlar. Bu, e, makro iktisatla alakalı bir durum. Bazı veriler kötü geldiğinde bazı verilerin iyi gelmesi lazım. Durum bununla alakalı bir şey. Bu ortalamayı dengelemek amaçlıdır. Yani tamamen rakamlarla alakalı bir durum. Şu an konuşurken Bitcoin dominansı da düşmeye devam ediyor. Bitcoin yirmi iki bine geldi. Ee, bakalım e, bizim söylediğimiz şey gerçekleşecek mi? D Y D X Tether dominansının yedi yirmi sekizi denemesi ki üstüne çıktı şu an. Burada derin bir yirmi bir bin üç yüz yirmi altı desteğini getirecek mi? yirmi bir bin üç yüz yirmi altı gelse de buradan yukarı doğru tepki alacağını düşünüyorum ben Bitcoin'in bu arada. E, bu tepki gerçekleşirse de belirlediğimiz dokuz projeye kafa atar trade işlemimizi yaparız. yirmi bir bin üç yüz on ikinin altına gitmediği için pro-, gitmediği sürece bizim açımızdan bir problem yok. Yine zamanında sattık her şeyi. Yine zamanında çıktık nakite. Kafamı ağrıtacak herhangi bir durum söz konusu değil. E zaten Discord'da da yazdım bunu ben size. Dün yazdıydım değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ne zaman yazdım? Düşen trend paylaştığımda yazdım. Bitcoin'de yükselen trend belli. dört H grafiklerde on altı otuz A B D verisi açıklanacak. Beklenti üzerinde gelirse bu trade, trend kırılır. Zaten nakde çıktık. Bizi etkilemez dedim. Trade pozisyonları açık olan kar almayanlar pozisyonları kapatır. Kapatmazsa zaten stop olursunuz dedim. Beklenenin altında bir veri gelirse işleme giremeyeceğiz. Girmeyeceğiz. Daha erken ama trade pozisyonları açık kalabilir. Hepsi kaldığı yerden hedeflerine gider. Piyasada korku ve panik hakim. S E C yine ortalığı karıştırabilir. B T C bir direnç denedikten sonra konsolidasyon sürecine giriyor ise ya güç topluyordur yeni bir sıçrama için ya da piyasada bir olay bekleniyordur derin bir düşüş için. Bunu ne zaman paylaştım? Dün saat üç kırk dörtte paylaştım. on beş kırk dörtte sizlerle. Yükselecek ise yirmi beşten gireriz. Düşecek ise nakitte bekliyoruz. Dipleri toplarız. Panik yok. Sakince bekleyelim. Nasıl olsa nakitteyiz. Yani mis gibi açıklamasını da yapmışım. Açıklamaları dışında da şu an piyasada gelişen herhangi bir durum söz konusu değildir. Panik yapacağımız herhangi bir durum da söz konusu değildir. yedi kapanışını bir görelim. Tepkiyi alabiliyor muyuz bir görelim. Yoksa yirmi bir bin üç yüzü deniyor muyuz? Burayı denedikten sonra yukarı doğru yine bir tepki alır mıyız buradaki gibi? Bunu bir görelim. Ee, on üç Şubat'taki gibi. Bunu bir görelim. Bu kadar basit. Korkulacak, panik yapılacak herhangi bir durum yok. Zaten Bitcoin dominansı değer kaybettiği için Bitcoin'in bu çöküşünde altcoin'ler şu an yüzde otuz, yüzde yirmi düşmüyor. yüzde on, yüzde yedi, yüzde sekiz, bazıları yüzde on altı geri çekilme yaptı. Bu kadar basit. Yani burada korkulacak ya da panik yapılacak bir durumda yok. Herhangi bir şey olursa zaten sizleri duyurudan bilgilendiririm. Total market cap'te kaleyi biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Bir kere daha söyleyeceğim. Hemen şöyle haftalığı da açalım. Total market cap'te bizim kalemiz yedi yüz elli yedi milyar dolar. yedi yüz elli yedi milyar doların altına gitmeyen bir piyasa benim için on üç bin doları denemeyecek bir piyasadır. O yüzden yedi yüz elli yedi milyar dolar testleri Bitcoin'de on beş bin on altı bin dolar testlerini getirir. Total market cap'te hala dokuz yüz seksen milyar dolardayız. dokuz yüz altmış altı milyar dolarda e, total market cap'i oluşturduğumuz order blok kanal yapısının üst bandı, yani trend bandının en güçlü destek noktası.
Burayı kaybetmediğimiz sürece total market cap'imizde hala da benim açımdan çok panik yapılacak bir durum yok. Ama nakitte olduğumuza bir kere daha çok seviniyorum. Ee, biz nakitte olduğumuzu Twitter'a da yazdık herhalde. Ben yazdık diye hatırlıyorum. yüzde yüz nakite çıktım diye. E, Twitter'dan hani YouTube'a katıl butonuna gelemeyenler bile Twitter'dan takip ediyorsa oradan nakite çıktığımızı ve bizimle birlikte nakite çıkmak isteyenler çıktıysa şu an birçok kişinin hayatını, parasını kurtarmışızdır. Her zaman olduğu gibi diye düşünüyorum. Bir kere daha düşüşü bilmekten mutluyum. Keyfim yerinde. Bakalım bir de tepkiyi yakalayabilirsek belirlediğimiz dokuz tane projeden yüzde on, her birinden yüzde sekiz, yüzde on veya yüzde on beş civarında para kazanma şansına sahibiz. Onları da trade eder, parayı vurur, çeker gideriz. Sonra Bitcoin ne istiyorsa yapabilir. Bu kadar basit arkadaşlar. Gönülden seviliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar herkese. Duyuruyu takip edin. Big Boss grubu da WhatsApp'ı takip etsin. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sakin olun bir kere. Onu söyleyeyim. Sakin olun. Böyle bir şeylere de atlamayın, dalmayın. Sakin olun, bekleyin. Dostlar, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.